Zeka bir lütuf mu yoksa bir lanet mi? Zeki insanlar o parlak zihinleriyle dünyayı değiştirebilecekken neden çoğu zaman kendi yollarını tıkar? Neden o eşsiz potansiyellerini bir kenara bırakıp adeta kendi kendilerinin celladı olur? Ben zekiyim diyorsun ama bir bakıyorsun hayallerin tozlu raflarda bekliyor. Her şeyi çözerim diyorsun ama çözemediğin tek şey kendin. Bu bir çelişki değil mi? Zekiysen neden ilerleyemiyorsun? Neden o süper gücün bazen sana karşı bir silaha dönüşüyor? Eğer bu sorular kafanda bir yerlerde dönüp duruyorsa sıkı dur, çünkü bugün zekanın karanlık yüzünü masaya yatırıyoruz. Kahveni al, ışıkları kıs, çünkü bu video seni kendine ayna tutmaya zorlayacak. Hazırsan hadi başlayalım. Öncelikle şunu bir netleştirelim. Zeka çoğu zaman bir süper güç gibi algılanır. Düşünsene, karmaşık problemleri çözme yeteneğin var. Olayları hızlıca kavrayabiliyorsun. Belki bir tartışmada karşındakine iki adım önden mantıklı cevaplar verebiliyorsun. Çoğu insan, keşke biraz daha zeki olsam diye hayıflanırken, zeki insanlar bazen bu avantajın altında ezilebiliyor. Evet, yanlış duymadın. Psikologlar ve araştırmacılar zeki insanların, yani IQ'su yüksek, analitik düşünme becerileri gelişmiş, hızlı öğrenen bireylerin, diğerlerine kıyasla daha fazla kendini sabote etme eğiliminde olduğunu söylüyor. Peki ama neden? Zeki olmak bir avantaj değil miydi? Tabii ki avantaj ama bu avantajın bir bedeli var. Zeka, doğru kullanılmadığında ya da kontrol edilmediğinde tıpkı bir bumerang gibi geri dönüp sahibini vurabiliyor. Bugün işte bu bedelleri, bu karanlık yüzü adım adım inceleyeceğiz ve belki de kendi hayatından tanıdık birkaç durum bulacaksın. İkinci bölüm, Aşırı düşünme tuzağı ve zihinsel labirent. İlk nedenle başlayalım, aşırı düşünme. İngilizce'de overthinking denen bu durum, zeki insanların en büyük tuzaklarından biri. Zeki bir insan, genellikle her şeyi en ince ayrıntısına kadar analiz etme yeteneğine sahip. Mesela bir işe mi başlayacak? Önce o işin tüm olasılıklarını masaya yatırır. Bu böyle giderse ne olur? Ya şu şekilde ters bir durum çıkarsa, acaba başka bir yol mu denesem diye zihni durmaksızın çalışır. Bu ilk başta çok mantıklı bir özellik gibi görünüyor, değil mi? Sonuçta kim risk almak istemez ki? Ama işte işin püf noktası şu. Bu analiz süreci bir süre sonra bir labirente dönüşüyor.
Karar vermek yerine kişi kendini sonsuz bir ya şöyle olursa döngüsünde buluyor. Mesela diyelim ki bir iş fikrin var. Harika bir proje, belki bir YouTube kanalı açmak istiyorsun. Tam da şu an yaptığım gibi. Ama sonra düşünmeye başlıyorsun. Ya izlenmezse, ya insanlar beğenmezse, ya yeterince özgün bir içerik üretemezsem. Bu sorular birikir, birikir ve sonunda o kadar çok kafa yorarsın ki hiçbir şey yapmadan vazgeçersin. Proje, kağıt üzerinde harika bir fikir olarak kalır ama asla hayata geçmez. Tanıdık geldi mi? Eminim birçoğumuz bu durumu yaşamışızdır. Zeki insanlar bu aşırı düşünme yüzünden çoğu zaman harekete geçmekte zorlanır. Zihinleri o kadar hızlı çalışır ki kendilerini felç ederler. Peki bu bir çaresizlik mi? Tabii ki hayır. Birazdan buna nasıl karşı koyabileceğimizi de konuşacağız. Üçüncü bölüm. Mükemmeliyetçilik, zekanın sessiz düşmanı. İkinci neden, mükemmeliyetçilik. Zeki insanlar genellikle kendilerinden çok şey bekler. Eğer ben bu kadar zekiysem, her şeyde en iyisi olmalıyım gibi bir iç sesle yaşarlar. Bu beklenti dışarıdan bakıldığında motive edici gibi görünebilir ama gerçekte tam bir bela. Çünkü hayat ne yazık ki bir matematik problemi gibi kusursuz değil. Hata yapmak insan olmanın en doğal parçası. Ama zeki insanlar bunu kabul etmekte zorlanıyor. Örnek vereyim. Diyelim ki bir yazı yazıyorsun. Bir blog, bir öykü ya da belki bir iş raporu. İlk cümleyi yazıyorsun, sonra dönüp bakıyorsun. Bu yeterince iyi değil. Silip baştan yazıyorsun. Sonra ikinci cümlede takılıyorsun. Bu da olmadı, daha çarpıcı bir şey olmalı. Saatler geçiyor, belki günler ama elinde hala tamamlanmış bir şey yok. Neden? Çünkü mükemmel olmayacaksa hiç olmasın mantığı devreye giriyor. Bu zeki insanların sıkça düştüğü bir tuzak. Bir şeyleri ertelemek, yarım bırakmak ya da hiç başlamamak. Hepsi bu mükemmeliyetçilik yüzünden. Bir başka örnek daha vereyim. Belki bir sınava hazırlanıyorsun. Her konuyu en ince detayına kadar öğrenmek istiyorsun. Ama zaman daralıyor ve sen hala her şeyi bilmezsem başarısız olurum diye panik yapıyorsun. Sonuç, ya sınava yeterince hazırlanamıyorsun ya da stresle tüm bildiklerini unutuyorsun. Mükemmeliyetçilik zekayı bir avantaja değil, bir yüke çeviriyor. Sence de bu biraz acımasız bir döngü değil mi? Dördüncü bölüm, kendine şüphe ve imposter sendromu. Üçüncü neden, kendine şüphe duyma.
Evet, kulağa inanılmaz geliyor ama zeki insanlar çoğu zaman kendi yeteneklerinden emin olamıyor. Psikolojide buna imposter sendromu diyorlar, yani sahtekar sendromu. Nedir bu? Şöyle: ben gerçekten zeki miyim, yoksa sadece herkesi mi kandırıyorum diye bir iç sorgulama yaşıyorlar. Dışarıdan bakıldığında herkes onların ne kadar yetkin, ne kadar parlak olduğunu görüyorken, onlar kendi içlerinde bir savaş veriyor. Mesela bir işte çok başarılı oldun diyelim. Bir projeyi bitirdin, patronun övdü, arkadaşların tebrik etti. Ama sen ne düşünüyorsun? Bu şans eseri oldu. Aslında o kadar da iyi değildi. Bir dahaki sefere bu kadar başarılı olamayacağım. Bu düşünceler zeki insanların sıkça başına geliyor. Peki neden? Çünkü zeki insanlar çevrelerindeki her şeyi sorgulama yeteneğine sahip. Ama bu sorgulama bazen kendilerine dönüyor ve acaba ben yeterince iyi miyim diye bir şüphe zinciri başlıyor. Bu şüphe risk almalarını zorlaştırıyor. Yeni bir şey denemekten çekiniyorlar çünkü ya başarısız olurlarsa, ya o parlak zekaları birden sönüp giderse. Halbuki o zeka onların en büyük hazinesi. Ama bu hazineyi kullanmak yerine bir köşede tozlanmaya bırakıyorlar. Imposter sendromu, zeki insanların potansiyellerini gölgede bırakan bir hayalet gibi. Sen de böyle hissettiğin zamanlar yaşadın mı? Yorumlara yaz, yalnız olmadığımızı görelim. 5. Bölüm: Duygusal zekanın eksikliği ve insan faktörü. Bir başka önemli neden de şu: zeki insanlar genellikle mantıksal düşünmeye o kadar çok odaklanır ki duygusal zekalarını ihmal edebilirler. Duygusal zeka ne demek? Kendi duygularını anlamak, onları yönetmek ve başkalarıyla empati kurabilmek. Mantık her zaman harika bir rehberdir ama hayat sadece mantıkla yaşanmaz ki. Mesela bir tartışmada zeki bir insan genellikle haklı olduğunu kanıtlamaya çalışır. Karşısındaki kişiye mantıklı argümanlar sunar. Belki biraz sert bir üslupla bak bu böyle, şundan dolayı yanlışsın der. Ama karşısındaki insan ne hissediyor? Belki kırılmış, belki anlaşılmamış hissediyor. Zeki insan bunu fark etmeyebilir çünkü o anda sadece mantığıyla hareket ediyor. Sonuç, hem kendini hem çevresini yıpratıyor. Bir başka örnek, kendi duygularını anlamakta zorlanmak. Diyelim ki bir başarısızlık yaşadın. Mantığın diyor ki bu normal, herkes hata yapar. Ama içinde bir huzursuzluk var, bir öfke ya da hayal kırıklığı. Bu duyguları bastırmaya çalışıyorsun. Çünkü zeki bir insan böyle şeylere takılmaz diye düşünüyorsun.
Ama bastırdıkça o duygular büyüyor ve bir noktada patlıyor. İşte bu duygusal zekanın eksikliğinden kaynaklanıyor. Zeki insanlar mantıkla duygular arasında bir denge kurmakta zorlanırsa kendilerini sabote etmiş oluyor. Altın bölüm, çözüm yolları, zekayı dost yapma sanatı. Peki tüm bu karanlık yüzlerle nasıl başa çıkarız? Zekamızı bir düşmana değil, bir dosta nasıl çeviririz? Hadi çözüm yollarını adım adım konuşalım. İlk olarak, aşırı düşünmeyi bırakıp harekete geçmek. Evet, her şeyi kontrol edemezsin, her olasılığı hesaplayamazsın ama denemeden de hiçbir şey değişmez. Küçük adımlarla başla. Mesela bir fikrin mi var? Hemen o anda kağıda iki satır yaz, bir plan yap ve başla. Mükemmel olmasa da olur, önemli olan o ilk adımı atmak. İkincisi, mükemmeliyetçiliği bir kenara bırakmak. Yeterince iyiyi kabul et. Unutma, bitmiş bir iş, mükemmel olmayan bir iş bile hiç başlamamış bir işten daha değerlidir. Mesela bu videoyu çekerken ben de acaba her şey mükemmel mi diye takılabilirdim. Ama dedim ki hayır, yap ve paylaş. Eksikler olursa zamanla düzelir. Üçüncüsü, kendine güvenmek. Zekan senin en büyük gücün. Şüphelerini sustur. Imposter sendromu mu devreye giriyor? Kendine şunu sor. Bu kadar yolu nasıl geldim? Şansla mı? Hayır, senin yeteneklerinle, buna inan. Son olarak duygusal zekanı geliştirmeye çalış. Kendini tanımak için zaman ayır. Günlük tut, meditasyon yap, duygularını anlamaya çalış ve başkalarıyla iletişimde daha empatik ol. Mantığınla duygularını birleştirirsen, zekan çok daha güçlü bir araca dönüşür. Zekanın karanlık yüzüyle yüzleştik. Peki şimdi ne yapacaksın? O parlak zekanı bir zincire mi vuracaksın? Yoksa zincirlerini kırıp özgür mü bırakacaksın? Aşırı düşünmenin seni felç etmesine izin mi vereceksin? Yoksa bir adım atıp mükemmel olmasa da olur mu diyeceksin? Kendine şüpheyle bakıp yeterli miyim diye mi sorgulayacaksın? Yoksa aynaya dönüp ben buyum ve bu yeter mi diye haykıracaksın? Zeka bir hediye ama bu hediyeyi açmak, onu kullanmak senin elinde. Sen bu hikayede neresindesin? Zeki olduğunu düşünüyor musun? Hiç kendini sabote ettiğin o anları yaşadın mı? Yorumlara dök içini, hikayeni paylaş çünkü burada yalnız değilsin. Videoyu beğen, kanalıma abone ol, bildirim zilini aç ki birlikte daha nice karanlık yüzü aydınlatalım. Bir sonraki videoda görüşürüz ama o zamana kadar şunu unutma. Zekan, sen ona hükmetmeyi öğrendiğinde gerçek bir süper güce dönüşür. Kendine iyi bak ve o gücü asla küçümseme.